Yüzüncü yılın eşiğindeyiz. Türkiye ve Yunanistan arasında otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Zorunlu Nüfus Mübadelesi Sözleşmesi'nin üzerinden doksan dokuz yıl geçti. Yüzüncü yılın eşiğindeyiz. Bu sözleşme uyarınca Türkiye'de yerleşik Rum Ortodokslar Yunanistan'a, Yunanistan'da yerleşik Türk Müslümanlar Türkiye'ye gönderildi. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki tarihinden sonra yurtlarını terk edenleri de kapsamına alan bu sözleşmeden yaklaşık iki milyon insan etkilendi. Mübadeleye tabi tutulanlar evlerini, işyerlerini, ibadet ettikleri kutsal mekanlarını, sevdiklerinin mezarlarını, kısaca yaşamlarını geride bıraktılar.
Yaşamlarını yeniden kurmak için çok zor şartlara göğüs gerdiler. Mübadil olmanın acısını yaşayanların çocukları ve torunları olan bizler, her yıl mübadelenin yıl dönümünde anma ve hatıralarımızı paylaşma etkinlikleri düzenliyoruz. Göç yolunda yaşamını yitiren aile büyüklerimizi saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz. Görüşlerimizi açıklıyor, taleplerimizi dile getiriyoruz.
Koronavirüs yeni varyantı ile tüm insanlığı tehdit etmeye devam ediyor. Son iki yıldır koronavirüs salgını nedeniyle dünyamızın toplumsal ve ekonomik düzeni alt üst oldu. Virüsün yeni varyantı Omikron çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Ülkemizde yaşamını yitirenlerin sayısı maalesef doksan bini aştı.
Yaşamını yitirenler arasında çok sayıda doktor, hemşire ve sağlık emekçisi bulunuyor. Olağanüstü bir çaba ve özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyor, candan kutluyor ve alkışlıyoruz. Sağlık personelinin özlük haklarının ve çalışma koşullarının ivedilikle iyileştirilmesi gerekiyor.
Pandemi nedeniyle sarsılan ekonomiden etkilenen tüm vatandaşlarımızın, dezavantajlı gruplarımızın, özellikle de Romanların ve Roman mübadillerinin barınma ve geçim sorunlarının acil ve kalıcı olarak çözümlenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Vize kolaylıkları sağlanmasını ve vize uygulamasının kaldırılmasını istiyoruz. Yunanistan doğumlu birinci kuşak mübadillerinin hemen hemen tamamı doğup büyüdükleri ve zorunlu olarak terk ettikleri memleketlerini bir daha görmeden bu dünyadan yaşadıklarını ve hatıralarını paylaşmadan sessizce göçüp gittiler.
Son yıllarda giderek artan sayıda mübadil çocuğu ve torunu, bir vasiyeti yerine getirircesine aile büyüklerinin yaşadıkları ve Lozan'da imzalanan mübadele sözleşmesi gereği zorunlu göçle terk ettikleri aile ocaklarını ziyaret etmek istiyor. Ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vize uygulanması, vize ve aracı kurum ücretleri, kısa süreli vize verilmesi, vize alırken çekilen sıkıntılar düş kırıklığı yaratıyor.
Bugünkü Yunanistan sınırları içinde kalan yerleşim yerlerinden göç edenlerin çocukları ve torunları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bizler de Yunanistan vatandaşı olan Rum Ortodoks mübadiller gibi aile büyüklerimizin doğdukları topraklara seyahat kolaylığı sağlanmasını ve vizesiz olarak ziyaret etme hakkını kendimizde görüyoruz.
Bu haklı ve insancıl talebimizin Avrupa Birliği yöneticileri tarafından dikkate alınmasını istiyoruz. İki halk arasında örülmüş olan bu vize duvarının kaldırılmasını tekrar tekrar talep ediyoruz. Vizesiz ziyaret imkanı sağlanana kadar çok girişli ve uzun süreli vize verilmesini talep ediyoruz.
Mübadeleden kalan kültürel mirasın korunmasını istiyoruz. Her iki ülkenin yöneticilerinden ve yerel yönetimlerinden, mübadillerin geride bıraktıkları ve günümüze kadar ayakta kalabilmiş olan kutsal mekanların, şehitlik, mezarlık gibi aile bağlarının oluştuğu alanların, tahaffuzhane, hamam, bedesten, çeşme, ayazma gibi tarihe mal olmuş yaşam yapılarının restore edilmesini ve korunmasını istiyoruz.
Mübadeleden kalan kültürel mirası herhangi bir tanımsal ayrıma sokmadan bulunduğu coğrafyanın ve insanlığın ortak mirası olarak görüyoruz. Kültürel mirasın korunması halklar arasındaki dostluğun pekişmesine ve barış kültürünün gelişmesine hizmet edecektir.
Son zamanlarda ülkemizde giderek yaygınlaşan ayrımcı ifadeler ve nefret dili toplumda şiddeti teşvik ediyor. Sağlık personelimize ve kadınlara yönelik şiddetin arttığına tanık oluyoruz. Hemen hemen her gün kadına yönelik şiddet vakaları ya da cinayet haberleriyle sarsılıyor ve dehşete düşüyoruz. Sağlık personelimize ve kadınlarımıza yönelik şiddet uygulanmasına ve kadın cinayetlerinin önlenmesine dair etkin önlemlerin alınmasını bekliyoruz.
Modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e ve mübadillere yönelik nefret söylemini kınıyor ve şiddetle protesto ediyoruz.
Türkiye ve Yunanistan arasında sorun oluşturulmamasından ve de var olanların görüşmeler yoluyla çözümlenmesinden yanayız.
Hemşehrisi olmakla övünç ve kıvanç duyduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh cihanda sulh sözleriyle ifade ettiği prensibe uygun olarak içeride demokrasi, dışarıda diplomasi odaklı adımlar atılmasının önemine işaret ediyoruz.
Barışın önemini vurgulamak için Lozan Barış Antlaşması'nın imzalandığı yirmi dört Temmuz'un Lozan Barış Bayramı olarak ilan edilmesini, resmen kutlanmasını ve mübadelenin insani, ekonomik, sosyal katkılarının Cumhuriyetimizin oluşumundaki yerinin açıklıkla ve doğru olarak saptanabilmesini istiyoruz.
Bizler mübadil kuşakları olarak mübadelenin doksan dokuzuncu yıl dönümünde dünyamızda çatışmaların, alan paylaşımlarının zorunlu hale getirdiği veya devletler arası anlaşmalarla yaşam alanlarını terk etme ihtiyacının tamamen ortadan kalkmasını ve insanların doğup büyüyüp yaşadıkları topraklarda özgürce hayatlarını sürdürmelerinin gereğine yürekten inanıyoruz.
Kendi arzuları dışında evlerini terk ederek göç yollarında yaşamını yitirenleri.
Ve yeni hayatlarını kurmak için her türlü fedakarlık ve gayret ile
bizlere bu günleri emanet edenleri
saygı ve rahmetle anıyor,
çekilen acılar bir daha yaşanmasın diyoruz. Kamuoyuna saygıyla sunarız. otuz Ocak iki bin yirmi iki.